Arslan. Bugün sizlere iletken polimerlere giriş. İletken polimerler metal ve yalıtkanlar arasında yer alan özel malzemelerdir. iki bin yılında Nobel ödülü kazanarak önemli kanıtlar ve günlük hayatta O L E D ekranlar ve anistatik kaplamalarda kullanılırlar. İletkenlik mekanizması. P M P etkileşimleri. Polimer zincirlerinde elektron bulutlarının etkileşimi ile oluşur. Yük taşıyıcıları. Polarans, bipolarans iletkenliği sağlar. Katkılama, doping. Fe, C L üç ve alkali metallere P ve N tipi katkı yapılır. İletken polimer sentezi. Kimyasal polimerizasyon. Monomerlerin reaksiyonla uzun zincirlere dönüşmesi. Elektrokimyasal polimerizasyon. Elektron üzerinde polimer zincirlerin oluşumu. Monomerler: pirol, tirofen, anilin. İletken polimerlerin avantajları. Hafiflik ve esneklik. Malzemelerde daha az ağırlığa kolay bükülebilir. Düşük maliyet. Kolay işlenir. Endüstriyel üretime uygundur. Biyo uyumluluk. Medikal uygulamalarda potansiyel taşır. Optik ile elektronik özellikler. İhtiyaca göre ayarlanabilir. Uygulama alanları. O L E D ile güneş pilleri. Dokuma, enerji verimli ekranlar ve güneş enerji dönüşümü. Dokunmatik ekranlar. Şeffaf iletken filmler kullanılır. Sensörler. Gaz ve biyosensör uygulamaları. Aktüatörler ile yapay kaslar. Robotik ve tıp alanlarında inovasyon. Uygulama alanları iki. Anistatik kaplamalar. Elektromanyetik kalkanlar için kullanılır. Biyomedikal uygulamalar. İlaç salınım sisteminde tercih edilir. Enerji depolama. Süper kapasitörler. Gelişmiş bataryalar. Korozyon koruma. Uzun ömürlü kaplamalar sağlar. Son gelişmeler. Yeni polimer sentezi. Yüksek iletkenlik sunan malzemeler.
Mono yapılı kompozitler, dayanıklılık ve performans art <clears throat> artı, esneklik elektronik, giyilebilir cihazlara uygulama, sürdürülebilir polimerler, biyobozunur çevre dostu çözümler. Gelecekteki perspektifler, potansiyel aplikasyon, enerji, sağlık ve elektronik sensörlere büyütme, Ar-Ge yönelimleri, yeni malzeme sentez teknikleri, ticarileşme, pazar büyüme ve entegrasyon fırsatları. Genel değerlendirme. İletken polimerler gelecek teknolojilerin temelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün anlatacaklarım bu kadardı.